Tekrar hoş geldin. Bu beşinci sorumuz. üç tane bağıntı vermiş. Bu bağıntılardan hangileri R üzerinde y eşittir fx bir fonksiyon belirtir? Yani bu bağıntılar fonksiyon mu değil mi diye soruyor bize. Bir şeyin fonksiyon olma kuralı neydi? Birinci kümedeki x'lerin hepsinin karşıda bir cevaba gitmesi. Yani x kare artı y kare eşittir dört dediğimizde burada x'i yalnız bırakalım. Ya da hiç x'i yalnız bırakmadım. Ben sana bunun başka türlü anlatayım. X kare artı y kare eşittir dört yarıçapı iki birim olan çember demektir. Aklında olsun. Daha bu detayları bilmiyor olabilirsin. Ama aklında olsun. Bu bir denk, çember denklem kalıbıdır. X kare artı y kare eşittir dört demek de orijin merkezli yarıçapı iki birim olan çember demektir. Ve sen çok iyi biliyorsun ki çemberler bir fonksiyon belirtmezler. Çünkü dikine çizgiler iki kere keser. Bir de normal anlatayım. Yani niye bu bir fonksiyon belirtmez? X kare artı y kare eşittir dörtte. X'e bir koyalım. Bu durumda y'ye de kök üç koyalım. dört cevabına ulaşacağız. Şimdi x'e eksi bir koyalım. Y'ye yine kök üç koyalım. Yine dört cevabına ulaşacağız. E bu da şunu yaptı. bir ile eksi bir ikisi de y değeri olarak kök üçe gitmiş oldu. Böyle fonksiyon olur mu? Olur. Bunda bir sorun yok. Ama özür dilerim, burada bir kafam karıştı. Ama x'e yine bir koyalım. Y'ye bu sefer eksi kök üç koyalım. Ve yine eşitlik sağlanacaktır. İşte burada bir sorun çıkıyor. X bir hem kök üçe gidiyor hem eksi kök üçe ve böyle bir fonksiyon olmaz. Yani bir x'in iki tane y değeri olamaz. Ancak bu denklemde tek bir x'e iki farklı y değeri yazabiliyorum ve eşitliği sağlayabiliyorum. O yüzden bu bağıntı bir fonksiyon değildir. İkinciye bakalım. İkincide y'yi yalnız bırakırsak y eşittir beş eksi x kare. Yani beş birim yukarı ötelenmiş ters parabol. Ters paraboller bir fonksiyon mudur? Tabii ki de fonksiyondur. Dikine çizgiler sadece bir kere keser. Ya da şöyle anlatayım. Burada herhangi bir x değerine karşılık farklı iki y değeri yazabilir misin? Mümkün değil. Bir tane x yazdığında mutlaka bir tane y çıkacaktır. O yüzden ikincisi bir fonksiyon. Üçüncüye geçelim. X eksi y kare eşittir dört. Yani x eksi dört eşittir y kare. X'e, e, x'e kaç koyalım? Kaç koyalım? Hemen bakıyorum. X'e on üç koyalım. Y buradan üç de olur. Çünkü üçün karesi dokuzdur. on üç koyduğunda burası dokuz yapıyor. Eksi üç de olur. Çünkü eksi üçün karesi de dokuzdur. Bak yine patladı. Çünkü bir x iki farklı y'ye gitti. Bunun da fonksiyon olması mümkün değil. O zaman bu bağıntılardan fonksiyon olabilecek sadece beta iki bağıntısıdır. Yani Bursa doğru cevabımız.